Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi 2022. Günlerden 14 Ekim Cuma. Hayırlı cumalar. Hicri 18 Rabiülevvel 1444. Allah'ın evinin bereketini artırmasını isteyen kişi yemekten önce ve sonra elini yıkasın. İbn-i Mace. Bir ayet. İman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapan ve Rablerine gönül huzuruyla teslim olanlara gelince, işte onlar cennetliklerdir. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Hud Suresi. Sözün gücü. Zamanın birinde bir kadın gittiği her ortamda komşusunun aleyhinde konuşuyormuş. Hakkındaki konuşmalar kulağına gelen komşu bu kadından şikayetçi olmuş. Mahkeme günü kadın kendinde bir kusur görmeyerek hakime, sözler kimseye zarar vermez ki, neden beni buraya çağırdınız demiş. Peki demiş hakim, şimdi evine dön ve bir kağıda komşunla ilgili söylediğin şeyleri yaz. Sonra kağıdı ufak parçalara ayırıp dışarı savur. Yarın da buraya gel. Davanın sonucunu açıklayacağım der. Kadın denileni yapıp ertesi gün gelmiş. Hakim, dün yırtıp sokağa attığın kağıtları toplayıp bir araya getirebilirsen serbestsin. Ama bunu başaramazsan bir yıl hapis cezasına çarptırılacaksın demiş. Kadın, bu mümkün değil. Rüzgar onları başka yerlere savurmuştur diyerek isyan etmiş. Hakim son sözünü söylemiş. Sözün kime ne zararı var ki diyordun. Söylediğin sözler de o kağıt parçaları gibi etrafa dağıldı. Kim bilir nerelere ulaştı ve komşunun itibarını zedeledi. Artık senin o komşuna verdiğin zararı telafi etmen çok zor demiştir. Vesselam.